Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle gece asla bakmamanız gereken Google Maps'teki en korkunç olaylara bakacağız. Bu arada okullarda başlamış. Hepinizin yeni öğretim yılı mübarek olsun, kutlu olsun, başarılı geçsin arkadaşlar. Şimdi ben o kadar sizin için dua ettim. Siz de bu videoya bir like atarsanız arkadaşlar çok güzel olur. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoya like atıp tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzda başladık. Burada diyor ki Çin bizden ne saklıyor acaba falan filan diyor. Ne saklıyormuş? Aa dur. Google haritalardan baktığınız zaman şuradaki kısım gözükmüyor. Üstünde beyaz bir şey var ve o haritada orada ne olduğunu göstermiyormuş Çin devleti. Ne saklıyorsunuz lan orada, doğru söyleyin. Yoksa o paraları orada mı saklıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Seni hiç alakadar etmez.
Devam ediyoruz. Burada ne oluyormuş? Bir şey göreceğiz de ne göreceğiz onu bilmiyorum. Korkunç bir şey çıkmasın da dur. Aa dur. Bu ne lan? Gökyüzünde garip bir surat, böyle garip bir yaratık gibi bir şey var. Bu ne böyle? Neyse, korkuya yer yok. Devam. Korkmayın abi.
Tabii efendim.
Şimdi devam ediyoruz. Burada ne görecekmişiz? İki tane savaş gemisi görecekmişiz burada. İki tane savaş gemisinin burada ne işi var? Google haritalara yakalanmış bu arada. İki tane savaş gemisi çıkmış yola, nereye gidiyorlar belli değil. Google Maps haritalarına yakalanmış. Yani çok garip bir fotoğraf. Evet, burada ne diyor? Terk edilmiş bir gemi enkazı buldum diyor. Bakalım nasıl bir enkazmış. Yaklaştır abi. Tam olarak göremedim, o yüzden yaklaştır iyice. Ha gördüm, tamam. Ne? Bu nasıl gemi enkazı lan bu arada? Bu gemi enkazına benziyor mu sizce arkadaşlar? Şöyle ortadan ikiye bölünmüş yaratık gibi duruyor bence bu. Burada ne oluyor? Antarktika'da bir megalodon mu görmüş? Öyle bir şey görmüş. Bakalım. Tamam, bunu yani Antarktika'da normalde görülmemesi gereken şey mi görülmüş? Ben onu anlamadım şu an. Yani bilmiyorum, orada görülmesi imkansız mı? Sonradan mı gördüler falan bilmiyorum ama çok garip de değil aslında ya. Bilmiyorum, garip de olabilir. Hiç görülmüyorsa gariptir arkadaşlar.
Beyin bedava.
Burada ne oluyor? Ne var lan burada? Bak yavaş bak. Karşımıza korkunç bir şeyler çıkmasın. Aa tam bunu biliyorum. Evin içinde hayaletler var abi. Evin içinde beyaz beyaz giyinmiş insanlar var, böyle full beyaz kefen gibi giyinmiş insanlar. Kendilerini orada asmışlar mı? Ne yapmışlar onu tam olarak bilmiyorum ama evin içinde iki tane beyaz giyinmiş kadın vardı abi. Size bir şey sormak istiyorum. Eğer size 1 milyon dolar verseler bu evin içine tek başınıza girer misiniz? Ama kimse olmayacak burada. Hiç kimse olmayacak. 1 milyon dolara buraya tek başınıza girer misiniz? İçinde böyle şeylerin olduğunu bilerek ama. Yorumlara hemen bekliyorum cevaplarınızı. Evet, burada ne oluyormuş? Ne diyor? Su altında uçak kazası diyor. Oha diyor. Bakalım ne olmuş suyun altında. Aa, harbiden suyun altında bir tane uçak var lan. Acaba uçak havadan, zaten uçak havadan düşmesi gerekiyor. Uçak havadan düşmüş. O uçağı da kimse oradan çıkartmamış mı yani? Onun içinde belki insanlar vardı falan. Hem uçağı çıkartın hem insanlar çıkartın abi. Niye orada kaldı o uçak?
İşte Google Maps gizemleri diye boşuna demiyoruz abi. Korku dolu videolar.
Ya hadi biz.
Burada diyor ki çölün ortasında dev bir UFO buldum diyor. UFO gemisi mi buldum diyor. O tarz bir şey diyor. Nerede buldun? O ne abi o siyahlık öyle? Kara delik gibi aynı. Ama onun solunda sanki o dediğin UFO. Oğlum normal gemiye benziyor bu. UFO gemisine benzemiyor ama normal gibi bir şey ya. Bunda çok korkulacak bir şey yok. Evet, yine Antarktika'da saçma şapan bir şey görecekmişiz arkadaşlar.
Bunlar Berkecan.
Şaşma şapan bir şeye bakacağız şimdi. Aa, burada da yine gemi gibi bir şey var. Bildiğiniz buzdan yapılmış bir gemi var. Ya da o gemi orada terk edilmiş, buz tutmuş abi, bilmiyorum. Burada da bu canavar nedir bilen var mı diye sormuş. Bakalım nasıl bir canavar abi. Bakıyorum. Allah çok garip bir yaratığa benziyor. Daha önce hiç görmedim ama yani karşıma falan çıkarsa söylerim ne olduğunu.
Tabii efendim.
Evet, burada yine gidiyoruz. Dağların tepelerin arasından bir şehrin içine girdik. Yola bas. Bak böyle videolarda karşımıza kötü şeyler çıkabiliyor. Ne var burada? Bak bir şey diyeceğim. Şu onların olayını çok büyütmüşler abi. Bak çok iyi izle burayı. Bence şu gördükleriniz bir korkuluk olabilir mi sizce? Yani buraya korkuluk olarak satıyor olabilir insanlar bunu. Çünkü bazı Google Maps haritalar videolarında böyle tarlalarda falan bu tarz şeyler görüyorum. Belki onlar korkuluk olabilir yani. Bunu direkt korkuya yormayın.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o
Bak bu arada videonun devamı da varmış. Bak gördüğünüz gibi bunlar böyle bir yapı. Bak gördünüz mü? Burada da böyle oturtturmuşlar falan. Bence korkuluk onlar ya. Oraya zarar vermesin diyor olabilir. Burada da diyor ki bir uzaylı üssü buldum diyor. Bakalım uzaylıların üssü nasılmış. Yaklaş bakalım. Ay bir şey diyeyim mi? Bir şeye benzemiyor. Futbol sahasına benziyor uzaktan ama sonra yakınlaşınca öyle bir şey olmadı ya. Uzaylıların bile üssü var lan. Şaka gibi. Uzaylılar gerçekten var mı acaba? Benim kafamı çok kurcalıyor bu konu. Yani biz dünyada yaşıyoruz. Diğer gezegenlerde illaki yaşayan falan vardır. Ve o gezegenlerde yaşayan belki uzaylılar olabilir. Belki farklı yaratıklar da olabilir. Bilemeyiz. Kafamı kurcalayan konulardan birisi bu arkadaşlar. Uzaylı sizce var mı yok mu? Yorumlara yazın. Burada ne oluyormuş? Bakalım. Yine gidiyoruz bir şehrin ortasına, yemyeşil olan bir yere. Aa, bunu bir yerden hatırlıyorum. Sanki evin içinde hayaletler vardı. Doğru mu? Evet biliyorum. Bu evin içinde... Oğlum bu ne lan? Sanki bir mektepteler ve orada hayaletler var abi yani. Çok garip değil mi? Buraya nasıl gireceksin ya? Burada ne oluyor? Yine yaklaştık dünyamızdan herhangi bir yere. Bak ben korkmaya başladım hafiften de. Ne var orada? Bir kara delik var bak yine orada. Orada yine bir kara delik var. Oraya doğru gidiyoruz şu an. Hey, normal göl mü ora? Ne oldu orada? Aa, palyaço değil mi lan o? Aa, bu palyaço. Palyaçonun ne işi var lan burada? Bu arada palyaçonun ne işi var demeyelim orada. Çünkü palyaço genelde böyle ormanlık alanlarda beliriyor arkadaşlar. Slenderman de palyaço da. İkisi de böyle yerlerde hep. Evet, burada da yine neler olduğunu falan soruyor. Bakalım neler oluyormuş orada. Yine yolun bir yerine indik. Burası bir şehir galiba. Bu şehre iniyoruz.
O ne lan? Yuh bu arada. Bu ne? Birisi çakılıyor, birisi uçuyor. Bu uçaklar niye böyle bu arada? Bunu kim çekti lan? Bir şey diyeceğim, bu gerçek görüntü mü? Burada bir de kız var. Yani bir şey diyeceğim, bunlar bir Google Maps görüntüsü arkadaşlar. Ya bunların aslında hepsinin gerçek olması gerekiyor. Ama acaba diyorum montajlama ihtimalleri falan var mı? Çünkü böyle bir şeyin bir ihtimali yok. Evet, Google Maps videolarını izleyip şunun hala ne olduğunu anlamayan tek benim sanırım. Yani şunu bana açıklayabilecek birisi var mı? Bu ne diye sormuş zaten. Bu ne arkadaşlar? Bilen var mı aranızda? Varsa yoruma yazsın ya. Aha, burada da diyor ki şeytanın nerede olduğunu buldum diyor. Şeytanın nerede olduğunu buldum da bakalım nerede yaşıyormuş o şeytan. Hangi şeytandan bahsediyoruz bu arada? Hangi şeytan? Şeytan Satan's Kingdom'da mı yaşıyormuş? Bir şey diyeceğim, oraya girseydin hiç yoktan şeytanın tam olarak nerede yaşadığını görürdük. Sen sadece böyle il merkezi olarak gösterdin. Aha, yine uzaylılarla alakalı video. Sanırım yine uzaylıların mekanına gidiyoruz şu an. Ne var orada? Uzaylı üssü mü yine ne? Yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Bir uzaylı falan görmemiz yok mu şurada bu arada? Harbi uzaylı üssü gibi az önceki. Aa şu gölgeyi gördün mü? Gölge gördünüz mü? Uzaylı gölgesi var orada. Lan! Vallahi uzaylı. Yemin ediyorum uzaylı. Şu tipe bak. Aa, vallahi uzaylı lan. Burası sanırım kaçıncı bölgeydi lan? 56. bölge mi? 57. bölge mi? Bir şey diyorlardı yani şey uzaylıların olduğu yere ya. Sanırım o bölge bu bölge abi. Evet, burada ne oluyormuş? Yine biz sokakların en sevdiğim videolar bu arada. Caddelerin arasından gidip bir yerlerden bir şeyler bulmak. Ne var burada? Kesin bak, camlara dikkat edin. Pencerelere dikkat edin. Kesin bir şey var pencerelerde. Bak biliyorum ya. Gördün mü? O yaratığı gördün mü? Bak bak şu sıfatsız surata bak ya. Şuna bir bakar. Tam şuradaki canavara bak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.